Sayın Bakanım hoş geldiniz. Ahmet Özdemir, Kahramanmaraş Milletvekili.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. İlhan Özal, Kahramanmaraş Milletvekili.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. AK Parti İl Başkanı Murat Bey.
İmza atacağız ama birkaç bir şey söylemek isterim. Böyle bir sürpriz oldu. Bu kadar uzun yıllar sonra ziyaret etmiş olmak. Maraş malum yedi güzel adamın memleketi. Türk Edebiyatı'nın ve Türk düşünce dünyasının aslında çok önemli isimlerinin yetiştiği çok mümbit bir toprak. Anadolu irfanı dediğimiz ya da işte o bizim öz kültürümüz dediğimiz bütün boyutlarıyla, edebiyatıyla, sanatıyla ve diğer boyutlarıyla, yaşama biçimiyle adeta bir usare halinde bulunduğu bir yerdir Maraş. Ve hala özelliklerini koruyan, korumaya devam eden, kısmen değişiklikler olsa da zaman içerisinde korumaya devam eden bir şehir. Biz de çok uzak sayılmayız, hemşehri sayılırız Maraş'ta malum. Burada olmaktan gerçekten mutluyum arkadaşlar. Sayın Valim, Sayın Vekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Belediye Başkanımız affedersiniz ve bütün diğer Hazirun, il başkanımız. Hepsine çok çok teşekkürler ediyorum. Bugün inşallah biraz hızlandırılmış ama güzel bir program icra edeceğiz burada. Ben de bu vesileyle bu defteri imzalamaktan hakikaten heyecan duyuyorum. Ya Allah, Bismillah. Evet. Hayırlı olsun. Hoş buldum. Teşekkür ederim. Buyurun.
Sayın Bakanım, ziyaretinizle bizleri ziyadesiyle mutlu ettiniz.
20 yıl bu millete hizmet etmiş olmayı yeterli görmüyoruz. Elimizden gelen bütün fırsatı, elimizden gelen bütün imkanı bu millet için kullanmaya, bu millet için hizmete dönüştürmeye devam etmek istiyoruz. Tarihin belli dönemleri vardır arkadaşlar.
Kırılma dönemleridir. Eğer o kırılma dönemlerini bir fırsata çevirirseniz milletler için, insanlar için de öyle, kişilerin hayatında da vardır böyle dönemler. Fırsata çevirirseniz bir sıçrama dönemi olur. Yapamazsanız Allah korusun ciddi bir yıkıma da dönüşebilir. Her seferinde yerelde ve genel seçimde vatandaş tek tek adeta hani karne yazsa bu kadar sistematik, bu kadar nokta atışı karne yazacak kadar dikkatli seçim tercihini kullanır. Dolayısıyla bizim vatandaşımızın 2023'te de bu dikkatli seçim tercihini kullanacağını aklımızın bir yerinde tutarak buna yönelik hazırlığı yapmak sorumluluğu da bize ait. Seçmen kendi üzerine düşeni sandığa giderek yapar. Biz de ona teklif edeceğimiz şeyi hazırlayarak kendi üzerimize düşeni yapmak yükümlülüğündeyiz. Bu anlamda teşkilatlarımıza çok iş düşüyor. Her zaman olduğu gibi işin yükünü, gadrini çekecek. Yerine göre sokakta, efendim Maraş'ta olmaz ya, genel olarak söylüyorum. Efendim işte seçmenle konuşmaya gittiğinde kapı yüzüne kapanacak. Yerine göre belki efendim uzaklaştırılacak ama yılmadan, usanmadan o seçim çalışmasını tek tek gezerek yapacak.
Şekliyle de yardımlarımız devam ediyor. Ev eşyası ihtiyacı olanlar oluyor. Onlar yapıyoruz. Takı tasarımında Türkiye'de ikinci sektör. Tekstilde önemli bir yere sahip. Hazır giyim, konfeksiyonda önemli bir yere sahip. Biz de bu faaliyetler kapsamında belediyeler olarak el birliği çalışma yapıyoruz.
Yaş olarak ama paket, yaş mesela bomba paket var. Kirlendiği yerlerde.
116 Şubat'ta bayrağımıza taktık.